Galatasaray kaleci sorununu Latron'un Uruguaylı file bekçisi Fernando Muslera'yı transfer ederek çözdü. Muslera! Fernando Muslera! Koydun adı Muslera! İşte salenizi aslanı geliyor. Biz onu çok sevdik. İnşallah yıllarca da kalenizi koruyacak Muslera! Geçen 14 yılın ardından ayrılık vakti geldiğinde yıllar onu unutturmaya çalışarak olsa da şarkılar onu her zaman hatırlatacak. Ben bilmem unutmayı ben bilmem, bilmem, bilmem Altıncı abi, altıncı. <laughs> sana esir canımla bu yollardan geçemem